2019-2020 ilk meclis toplantımızı yapıyoruz. Benim kendi özel problemlerimden dolayı maalesef start vermemiştik. Şu anda start veriyoruz. 3 tane başarılı Maraşlı kadınımıza yer vereceğiz bu mecliste. Bir tanesi meyve, şekilli meyveler yapıp ihracat yapan bir kadınımız. Kendi imkanlarıyla, kısıtlı imkanlarla. Bir tanesi günümüzde çok popüler olan ve gerçekten büyük bir pazarlama strateji olduğunu düşündüğüm Instagram'da 400 bin takipçiye sahip bir Maraşlı girişimci. Hastane çıkış bebek setleri yapıyor. Üçüncüsü de gerçekten Maraş için çok önemli bir kurum olan Kipaş Holding'de CEO'luk yapan arkadaşımız Sinem Hanım'a yer vereceğiz. Onlar bizlere ne takım zorluklarla savaşıp bu yerlere geldiklerini anlatacaklar. Biz de dinleyeceğiz çünkü gerçekten kadın girişimci olmak Türkiye'de çok zor, Maraş'ta da çok zor, Anadolu'da da çok zor. Biz de öğreneceğiz ne takım problemlerimiz var, bunlarla nasıl baş edebiliriz diye onu tartışacağız burada. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Biz bizeyiz. Biraz sonra basın mensuplarımız çıkacak. Biz bize problemlerimizi konuşacağız. Maraş'ta kadın olmak neden zor? Türkiye'de kadın olmak neden zor? Maalesef hala kadınların iş gücüne katılım oranı %28, %29. Bunu artıramıyoruz. Maraş'ta da keza öyle. Devlet destekleri lazım. Rol modeller lazım. Erkek rol modeller lazım. Ama buradaki kadınların hepsini biliyorum. Gerçekten kendi çaplarında, kendi imkanlarında, kendi şartlarında hepsi gerçekten bir yere gelmiş kadınlar.
Kahramanmaraş şehri ve çevresindeki hüküm süren Dulkadiroğlu Beyliği'nden Osmanlı Sarayı'na gelin giden Emine Hatun'un ve Fatih Sultan Mehmet'e gelin giden Sitti Hatun'un çeyizlerinde sim sırma işi olması nedeniyle Osmanlı saraylarında sim sırma işi sıkça kullanılmıştır. Sim sırmanın tanıtımı için geçtiğimiz haftalarda Anadolu kültürünün dünya modasına taşımayı hedefleyen tasarımcı Dilek Hanif ağırlanmıştır. Dilek Hanif 2020 yılı içerisinde sim sırma ile ilgili bir koleksiyon hazırlayacak ve üretim aşamalarının tamamı hazırlanacak olan televizyon programı ile NTV'de yayınlanacaktır.
2015 senesinde ismim Kipaş Holding'de yönetim kurulu üyesi olarak belirlendi. Kağıt ve ambalaj sektöründen sorumlu, aynı zamanda eğitim sektöründen sorumlu yönetim kurulu üyesiyim Kipaş Holding'in. Yaklaşık 6 sene olacak üretimde Kipaş Kağıt. Şu anda üst üste Türkiye'nin en hızlı büyüyen şirketi seçildi. İhracatını en çok arttıran 3. şirket seçildi Türkiye'de. İstihdamda yine öyle en çok arttıran şirket. Şu anda bizim iki projemiz var. Daha doğrusu bir tanesi faaliyete geçti. Geçen sene Ekim ayında biz Marmara bölgesinde bir fabrika kurduk. Bu da benim ilk böyle sıfırdan fabrika kurma projem oldu. Tabii çok böyle tedirgin bir şekilde başladım. Hanifi Bey sağ olsun çok hızlı ilerliyor. Biz ona adapte olmaya çalışıyoruz, ayak uydurmaya çalışıyoruz. Sıfırdan fabrika kurmak gerçekten çok zormuş, onu anladım. Bilecik'te fabrikamız, Bozüyük'te. Ambalaj sektörüne yönelik bir fabrikaydı orası. Kağıdı, ham maddesi kağıt olan Biz kutu koli ürünleri üretiyorduk. Kısaca öyle söyleyeyim, bu halk arasında oluklu mukavva sektörüne hitap ediyoruz. Türkiye'nin en modern oluklu tesisi oldu. Çok büyük müşterilerle çalışıyoruz şu an. Dünya devleriyle de çalışmaya başladık.
İlk 3 yıl böyle ufak tefek devam ettim. 3 yıldan sonra iş yerini açmaya karar verdik biz. Eşim çok büyük destek oldu, çok sağ olsun. Bu arada ben girişimcilik belgemi de aldım. Girişimcilik kursuna yazıldım. Aynı anda hem çalışıp hem girişimcilik kursuna yazılıp kendimi geliştirme yönünde sürekli bir şeyler yaptım. İş yerimizi açtık. İş yerini açtıktan sonra KOSGEB'e başvuru yaptım. Ve biz sıfırdan başladık. Benim malzeme alacak param bile yoktu o zamanlar. Ondan sonra belgemle birlikte KOSGEB'e başvuru yaptık. Başvurudan sonra projem onaylandı. Devlet bana hibe verdi. Hibemi aldım. Makine teçhizat desteği ve işçi desteği aldım. Şu anda yanımda çalışan 7 tane sigortalı elemanım, 3 tane de stajyer öğrencim var. Benimle birlikte toplam 11 personeliz. Eşim de Kipaş Kağıt Fabrikası'nda elektrik ustasıydı aynı zamanda. 2 yıl önce oradan ayrıldı, benim yanımda çalışmaya başladı. Şu anda benim işçim yani. İşçim olarak görünüyor.
Başımızı kaldırmasın. Şekilli meyve üzerine dedik kalıpları alalım şekillerimize. Önce elmayla başladık. Elmalarımızı kalıp şeklinde kilitli kalıplara erik büyüklüğüne gelince onları kalıplara alıyoruz. Düştüğü anda tekrar ben tekrar takıyorum başka kalıplara. Bunlar elmalar büyüyor ve dışarıya ve Antalya'daki bu Edimhava otelleri var, balayı otelleri, oralara sunum şeklinde gidiyordu. Kivi yaptık. Kiviyi de böyle bakarsanız kalp şeklinde kestiğiniz anda sunumluk, salatalık ve limon üzerine de yapılıyor bunlar.
Onu açabilir miyiz?
Evet, bunu açarız kilitli şekilde, yapboz gibi aynı. Bu şekilde 3 parça.
Bakın.
Kivi böyle kestiniz mi kalp şeklinde oluyor. Elmalardan yan yan kesildi mi kalp şeklinde. Limon ve salatalık daha güzel oluyor aslında. Böyle sabah kahvaltılarda falan otellerde sunum olarak bizimkiler sergileniyor. Böyle bir yolculuğa başladık biz. Çok da başarılı olduk. Şimdi de 2 yıldan beri de özel sipariş üzerine çalışıyorum. Valla arkadaşımla tanıştığıma çok memnun oldum. Beni daha çok ufkumu geliştirdi. Üretmek, yaratıcı olmak hayatta yapabilecek en değerli işlerden birisi. İnsan üretim yaptığınca ailesi için kazanç sağlar. Yaşadığı yere değer katar. Ülkenin gelişmesinde ve büyümesinde Hizmet eder.
Büyüklerimiz hep söyler, Maraşlı az bir parası olsa gider iş yerine yatırır. Hani sanayisini büyütür, firmasını büyütür diye. Bu ruh kadınlarda da var. Keza zaten Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana kadınlar savaşta da ön planda olmuş Maraş'ta. İş hayatında da öyle olmaları gerekiyor. Hak ettiği değeri bulmaları gerekiyor ki bence Maraş Anadolu'da kadın girişimciliği, kadın istihdam oranının çok da düşük olmadığı bir şehir. İnşallah bizim gibi rol modeller, erkek rol modeller sayesinde bu oran daha da artacak. Çünkü Türkiye'nin kadınlara ihtiyacı var. %50 nüfusumuz maalesef çöp haline gelmesin, ekonomiye katkıları olması gerekiyor. O yüzden bütün STK'lara, bütün devlet kamu kuruluşlarına çok görev düşüyor kadınlarımızı ön plana çıkarmamız için.